Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir gün ve video ile karşınızdayız. Bu hafta yalıtım haftamız. Şimdi Ahmet size hangi malzemeleri seçtiğimizi ve neden bunları seçtiğimizden bahsedecek. Sözü ona bırakıyoruz.
Uygulamaya geçmeden önce yalıtım malzemelerimizden biraz bahsedecek olursak, ana yalıtım malzemesi olarak XPS panelleri kullanacağız. Onun üzerine de ismini söylemekte zorlandığım elastometrik bir kopya çekeceğim. Şurada yazıyor. Elastomerik kauçuk kullanacağız. Neden XPS panelleri tercih ettik? Piyasada birçok yalıtım malzemesi var ve bununla ilgili birçok video var. Bu videoların hepsini izledik. Yalıtım işi yapan kişilerden de aldığımız ve edindiğimiz tecrübeler sonucunda XPS panellerin yoğunluğunun biraz daha fazla olduğu ve cam yünü, taş yünü gibi malzemelere göre daha sağlıklı olduğuna karar verdik. Bu yüzden biz tercihimizi XPS panelden taraf kullandık. Şimdi bu bölgeye bir uygulama yapacağım. Bu uygulamayı sizlere de göstereceğim. Daha sonra videoyu hızlandırarak aracın geri kalan bölgelerinde yaptığım uygulamayı izleyeceksiniz. Öncelikle uygulama yapacağımız alanın ölçülerini alacağım. Şu şekilde 72 santim. Şu şekilde 41, 72, 41, 82. Oğlum hayır, basma lütfen, gel. Teşekkür ederim Dyson'ları getirdiğin için. Ama bunlar şimdi lazım değil, birazdan lazım. Efendim sen mi yapacaksın? Al. Aldığımız ölçüye göre XPS'imizi keseceğiz. Şuraya bir işaret koyalım.
Keşke kırmasaydık işaret koyarken ama.
Sıkıntı yok. Tamam. Tam oldu gibi. Şimdi biraz tıraşlama yapıp bunu buraya oturtacağız önce.
Alırsak galiba oturacaktır. Evet. Önce kalıbımızı aldık. Şimdi bunu tekrardan çıkaracağız. Dyson'ı süreceğiz ve kaportaya yapıştıracağız. Ben Dyson'ı şöyle köşelerinden sürmeyi tercih ettim. Bu yeterli olacaktır. Çok da fazla Dyson kullanıp hem israf etmek istemiyorum hem de gerek yok diye düşünüyorum. Dyson zaten gayet etkili bir yapıştırıcı. Bunun yerine farklı bir malzeme de kullanabilirsiniz. Fakat ben elimde Dyson varken Dyson kullanmayı tercih ettim. Şu şekilde çekmeye devam edelim. Bir de şöyle.
Biraz daha rahat aksaymış daha kolay olacakmış ama.
Ya maalesef herhalde kullandığımız silikon tabancası da biraz problemli. Keşke biraz daha iyisini alsaymışım dedim yani. Olsun, bir sonraki uygulamada daha iyi bir tesisatla çalışırız. Yaklaş istersen biraz. Yukarıdan gel, yukarıdan çek. Şu şekilde yüzeye uygulayacağız. Tamam, gel şöyle benden taraf. Gördüğünüz gibi gayet sağlıklı bir şekilde oturdu. Şimdi diğer tarafları uygulamaya devam edelim.
Kauçuğumuzu ölçüsüne göre kestik. Oraları atladım biraz. Çok uzun sürdü. Şimdi bunu yapıştırma işlemini uygulayacağız. Şu şekilde boyutunu ayarladık. Bu arada Ömer kayınbiraderim bir selam vermek ister misin?
Merhaba.
Şimdi kamerayı ona devredeceğim. Biz Gamze ile burayı şey yapacağız. Şöyle al Ömer sen. Sen gel istersen bana yardım et.
Tamam.
Bir yakına gelsin Ömer. Tabi buraları atlarız.
Neden?
Şu an açılmıyor çünkü fail oluyoruz. Bu malzemenin bir tarafı zaten yapışkanlı. Şu şekilde açtığımız zaman direkt yapıştıracağız. Şimdi bana bir yardım eder misin?
İstersen ben çekeyim, sen yapıştır.
Çok yavaş yavaş çekmem lazım.
Tamam.
Acele etme.
Tamam.
Şimdi şöyle bir malzemeyi bırak. Sen de Ömer çek. Şey yap ya, şuraya yaklaş biraz. Bak şey ters tutuyorsun malzemeyi biraz.
Ben mi? Ben yavaş yavaş çekiyorum.
Şurayı biraz şuraya kaldır.
Tamam. Ben yavaş yavaş çekiyorum.
Çek sen devam et, ben tutuyorum burada.
Dur, çekemedim. Sen ayarlamasını yap mutlaka.
Ben ayarlıyorum.
Ben buradan göremiyorum.
Biraz daha çekebilirsin.
Bir saniye.
Çekebilirsin. Zaten çoğunluğunu hallettiğimiz için geri kalan kısmı daha kolay olacaktır. Biraz daha çekebilirsin.
Tamam. Yavaş yap dedin diye çekinerek çekiyorum.
Tamam.
Hizalamayı unutma aşağıda.
Aa, burası niye kesilmiş? Tamam, sen devam et. Çek sen.
Tamam.
Devam et. Biraz hızlanabilirsin.
Tamam.
Tamam, dur yavaşla bir saniye. Şu şeyi dizinden bırak orayı.
Hı hı.
Tamam, devam et.
Devam.
Devam. Tamam mısın?
Orayı da düzeltir misin?
Tamam. Şöyle bir saniye. Tamam.
Çek.
Gördüğünüz gibi bu şekilde bitti. Şimdi biraz bunun yapışması için şu şekilde bastırarak yapıştıracağız bunları.
Ha, şuraya çekelim.
Şöyle bir gelsin Ömer, şurayı bir çek. Şu şekilde biraz fazlalık bıraktım ki bu da yanılma payımız olsun. Eğer yanlış bir kesim yaparsak düzeltme imkanımız olsun diye. Oraları birazdan sıfırlayacağız. Şunları şöyle yapsan ne yapayım istersen aslan.
Güzel.
Yapışkanı yeterince güçlü zaten. Başka bir şey yapıştırmaya gerek olmayacaktır. Gayet bir güzel uygulama oldu. Şimdi şurayı da bir tamamlarsak daha da bir hoş görüntü oluşacak. Finito. Videomuzun burada sonuna geldik. Henüz bitirmediğimiz bölgeler var yalıtım açısından. Hem videoyu uzatmak istemedim hem de buralara elektrik hattı geçeceği için biraz daha ertelemeyi tercih ettim. Elektrik hattıyla beraber buranın da yalıtımını çekeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.